Merhaba sevgili balık ve yükselen balıklar. Ruh Rehberinde Nisan 2019 Spiritüel Gelişim Rehberliği videonuza hoş geldiniz. Hemen ilk üç kartınızla başlayalım. Kanalıma abone olmayı düşünürseniz abone ol yazısının yanındaki zil simgesine de tıklamayı unutmayın lütfen. Böylece her video yayınladığımda haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda ihtiyacınız olan tüm diğer bilgiler videoların altında açıklama bölümünde de zaten mevcut. Görelim kartlarınızı sevgili balık ve yükselen balıklar. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Evet, bakın ilk kartınızla başlıyoruz. Kavrayış diyor kart. Odak spiritüel etkiyi, ayın temasını anlatan kart bu. Ve sizin nasıl bir farkındalık içerisinde olduğunuz Nisan ayı içerisinde çok önemli hale geliyor bu kartla birlikte. Bu kart önemli bir yeni sürece işaret ediyor sizler için. Aniden gelen içgörüler ve aniden bir şeyin farkına varmak. Gerçekten ikinci kartın söylediği gibi o aydınlanma anını yaşamak. Bu küçük küçük aydınlanmalar, yani ruhun ufak ufak fark ettiği şeyler, spiritüel farkındalıkların artması olarak düşünülebilir. Evet, İkinci kart evrensel desteği gösteren kart demiştim. Hemen oradan devam edelim öyleyse ve aydınlanma diyordu. Burada hemen bu ayki spiritüel rehberliğinizi de paylaşarak devam etmiş olalım. Tek tek boncukları, renkli boncukları çeşitli yerlerden her birini farklı bir noktadan toplayarak kendisine bir kolye oluşturuyordu bir kişi. Ve bu metaforik anlamda sizi aslında anlatıyor, sizin burcunuzu anlatıyor. Siz bütünsünüz, 12. burçsunuz, bir halkanın tamamlanışını anlatıyorsunuz. Bu anlamda çok önemli bu boyutta tekamülünüz balık ve yükselen balık olarak ve Bu spiritüel rehberlik deneyimlerin ruhu büyüten tecrübelere dönüştüğünü anlatıyor. Bu anlamda gerçekten metaforik olarak nasıl tecrübeleri hayatınıza kattığınız bu Nisan ayında size çok önemli bir işaret verecek, çok önemli bir gösterge olacak. Çünkü yeni bir kavrayış ortaya çıkaracak şimdiye kadar izlemiş olduğunuz yol. Bunun sonuçlarını görebiliyor olacaksınız. Hemen üçüncü kartla devam ettiğimizde ise üçüncü kart yansıma diyor. Bu kartta sınayıcı enerjiyi gösteren kart, ay boyunca ruhun tekamülü için üzerinde çalışmaya ihtiyaç duyduğu konuyu gösteriyor. Bu anlamda konumu gereği hayatınızda biraz önce söylediğim gibi aslında nasıl bir enerji ortaya çıkardınız ve onun yansımaları nasıl, bununla ilgili güzel sonuçlar görebilir, geri bildirimler alabilirsiniz. Spiritüel rehberliği hatırlayın. O kolye aslında sizin kendinizi ifade ediş biçiminizi, bunun sonuçlarını da anlatıyor bir yandan. Gerçekten de kendiniz için bir kolye yapabilirsiniz. Bu niyetle ve farkındalığınızın artması niyetiyle, hatta her bir boncuğu kendiniz seçerek ve ayrı niyetlerle hazırlayarak da takabilirsiniz Nisan ayı içerisinde. Hem bu rehberliği hatırlamak adına hem de belki kendi hayatınızda çok daha pozitif bir enerji yaratmak adına böyle bir belki takıyı güzel enerjilerle süsleyip hayatınıza almak yardımcı olabilir. Ve hemen üst boyutların desteğini, melek ve rehberlerinizin mesajını görebileceğimiz kartımızı ve kartın katkısını da alarak devam edelim çalışmanıza. Evet, görelim bu ısrarlı kartı. Bakın, koruyucu melek kartı geliyor. Muhteşem. Farkındalık konusunda desteklendiğinizi söylüyor tamamıyla. Anlayışınız çok farklı bir noktaya doğru gelişiyor ve bu kavrayış hali ruhunuzun çok özel hissetmesine neden olabilir. Bu konuda koruyucu meleğinizle eğer tam olarak ilk başta anlayamazsanız bu enerjiyi daha net hale getirebilmek için size yardımcı olacak, destek olacak ayın genel enerjilerinde. Ve şimdi de hemen öneri ve potansiyel sonuç anlatan kartınızı belirleyelim. Elbette burada hatırlatmak isterim ki spiritüel odaklı bir çalışma ve çok genel bir değerlendirme yapıyorum. Gündem maddeniz her neyse o konuyla ilgili genel olarak özel bir farkındalık kazanmak, daha önce göremediğiniz şeyleri görmek mümkün olabilir ay içerisinde. Öneriyi görelim şimdi. Bakın, hayaller.
Hayallerin hayata geçirilmesi diyor. Burada aydınlanma kartıyla ve evrensel destekle bir arada olduğu için bu farkındalığı kazanmak, sorduğunuz soruların yanıtlarını almak uzun zamandır beklediğiniz bir şey olabilir. Hayal ettiğiniz bir şey bu anlamda hayata geçebilir. Spiritüel olarak gelmek istediğiniz bir nokta olabilir hayal ettiğiniz şey. Aynı zamanda rüyalarınızla gelecek mesajlar da size destek verecek bu ay içerisinde. Buna da önem vermenizi öneriyorum. Ve şimdi hemen renk kartımızı belirleyelim sevgili balık ve yükselen balıklar. Renklerin bilgeliği ne diyor bakalım sizler için, onu görelim. Evet, bakın beyaz 24 numaralı kart ve aydınlat diyor. Beyaz renk tüm enerjinizin temizlenmesiyle ilgili ay boyunca size yardımcı olacak. Ve aynı zamanda yansıma demiştik, hayatınıza pozitif olanın yansıması ile ilgili daha güçlü bir biçimde farkındalık kazanabilmekle ilgili, hayaller ve rüyalarla ilgili de mesajları daha net alabilmekle ilgili size destek verecek. Sınayıcı olan yanın, sınayıcı enerjinin yansıyan belki de negatifin etkilerinin hayatınızdan temizlenmesi için de beyaz renkte çalışabilir, rengi soluyabilir, kartı imgeleyebilir, bu kartla meditasyon yapabilir, beyaz aksesuarlar taşıyabilirsiniz. Umarım çok güzel deneyimlersiniz bu süreci. Beni izleyen her birinize teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.